Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Erzurum Şube Başkanı Cafer Burucu ile Yönetim Kurulu üyeleri Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'na Genel Sekreter olarak atanan Talha Bekir Özmen'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette Erzurum'daki kayak merkezlerinin özelleştirilmesi ve Kudaka'nın çalışmaları konuşuldu.
TÜMSİAD Erzurum Şube Başkanı Cafer Burucu ve Yönetim Kurulu üyeleri yatırımcı kuruluş ve sivil toplum kuruluşlarının can simidi olan Kudaka'daydı. Başkan Burucu, Doktor Rufat Altan'ın Ankara'ya tayin edilmesiyle genel sekreterliğe getirilen Talha Bekir Özmen'e hayırlı olsun ziyaretlerinde bulundu.
Çok böyle söylenilen şeyler bizde kurum içerisinde de bugüne kadarki mevcut yapınızla, hassasiyetlerinizle ortaya koyduğunuz şeyler sıradan şeyler değildi.
İnşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah Erzurum'un bu noktada buradan beklentileri çok.
Allah razı olsun.
Erzurum'un ticari ve ekonomik alanda kalkınması noktasında TÜMSİAD olarak bugüne kadar her türlü oluşumun içinde bulunduklarına dikkat çeken Başkan Cafer Burucu, Kudaka ile ilgili de çalışma istediklerini bildirdi. Burucu ayrıca Palandöken Kayak Merkezi'ndeki tesislerin özelleştirilmesi konusuna ağırlık verdiklerini ve konuyu yakından takip ettiklerini belirterek Kudaka'dan bu noktada destek istedi.
Burada bir kere mutlak manada yapılacak olan her ne şekilde e, tesis olsun, işletmeye yönelik olarak altyapı çalışmaları olsun, bunların tamamının başarıya ulaşması veya e, genel bir bütünlük arz etmesi e, mevcut olan orada şu an e, iki otelin kendine ait olan pistleri var.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere bunların mutlaka e, buralarla görüşülerek iki otelle de satın alınıp yapacakları e, kendi e, çalışmalarına katmaları gerekiyor.
Kudaka Genel Sekreteri Talha Bekir Özmen ise sivil toplum kuruluşlarını her an yanlarında görmek istediklerini belirterek gerek Palandöken'in özelleştirilmesi gerekse diğer yatırım projelerinde ortak hareket edilmesinden yana olduklarını vurguladı.
TÜSİAD'dan, TÜSİAD'dan iki olsun dedi. Onlar zor uğraşıyorlar çok fazla diye. Böyle bir pozitif ayrımcılık yaptı. Ben de söyledim ama onların genel kurula falan denk geliyormuş. Ne yapacaklar bilmiyorum. Ben dedim valla siz olmazsanız bunun içerisinde hoş olmaz.